Beni tanımıyorsanız havalimanında herhalde çıkabilirim. Nasılsınız Mert Bey, İdil Hanım?
Sağ olun, sağ olun. Siz nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Teşekkür ederim. Cannes'dan mı geliyorsunuz?
Cannes'dan geliyoruz.
Evet, Cannes'dan geliyoruz.
Evet. Nasıl geçti Cannes Film Festivali?
Gayet güzel, gayet güzel. Biz böyle çok güzel bir film seyretmiş olduk. Aslında Coppola'nın yıllar sonra yeniden böyle Cannes'da ilk gösterimini yaptığı bir filmle ağırlandık orada. Chopard bizi davet etmişti. Bizim de İdil Hanım'la ilk defa Cannes seyahatimiz.
Evet, nasıl geçti İdil Hanım?
Çok güzel geçti. Hakikaten büyüleyiciydi. Böyle 10 dakika ayakta alkışlandı falan salonda. Coppola. Biz de tanıklık ettiğimiz için çok mutluyuz.
Evet, siz de çok şıktınız bu arada. Nasıl geçti?
Çok teşekkürler.
Nasıl hazırlandınız festivale?
Çok...
Şimdi kadınların hazırlığı çünkü...
Valla böyle rüzgar gibi geçti derler ya, yani ne olduğunu anlayamadan bitti gitti döndük. <laughs>
Harika. Birçok Türk oyuncu da oradaydı Mert Bey.
Evet, evet.
Türkler gururlandırmaya da devam ediyor aslında. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Sağ olsunlar. Vallahi bizim zaten orada çok önemli bir market etkinliğimiz de var. Ben daha önce market vasıtasıyla da gitmiştim. Aynı festivalin içinde ve festivalin dışında da böyle etkinlikler var. Biliyorsunuz Türkiye 120'den fazla ülkeye aslında hem dizilerini hem filmlerini aslında satıyor. Bu anlamda da böyle çok değerli bir toplama erişti, bir kuvvete erişti. Burada da işte böyle arkadaşlarımızla, yönetmenlerimizle, oyuncu arkadaşlarla, senaristlerimizle bu temsiliyetin içinde olmak çok gurur verici tabii. Umarım çok daha iyi, çok daha verimli projelerde böyle bir arada bulunduğumuz festivallerde ülkemizi temsil ederiz.
İnşallah. Diyelim o zaman, çok teşekkür ederiz.
İnşallah.
Hoş geldiniz
Biz teşekkür
Çok
bir de.
ederiz.
Sağ olun.
teşekkürler.
Hoş bulduk. Kolay
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
gelsin.
Sağ olun.